Davranıp mahkumların infazlarını yakmaya başlaması üzerine bizler İHD'nin cezaevi komisyonu olarak yaptığımız bazı tespitler var. Bu tespitlere ilişkin bugün bir basın açıklaması yapacağız. Katılım gösterdiğiniz için hepinize ayrıca şimdiden teşekkür ediyorum. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunun 89. maddesinde yapılan değişiklik ile gözlem ve sınıflandırma merkezleri ile hükümlülerin değerlendirmesine dair yönetmelik 29.12.2020 tarihinde 31.349 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu yönetmelikle oluşturulan idare ve gözlem kurulları ile 6 aylık periyotlarda mahpusun iyi hali olup olmadığını değerlendirilmektedir. 5275 sayılı kanunun 89. maddesinin 3. fıkrası uyarınca iyi hal değerlendirmesi yapacak olan kurula Cumhuriyet Başsavcısı veya belirleyeceği Cumhuriyet Savcısı başkanlık edeceği kararlaştırılmıştır. Bu kurulda kurum müdürü, gözlem ve sınıflandırma sorumlu ikinci müdür, idare memuru, cezaevi tabibi, psikiyatrist, bir psikolog ve psikososyal yardım servisinde görevli diğer unvandan bir personel, öğretmen, infaz ve koruma baş memuru ile kurum müdürü tarafından teknik personel açısından seçilen bir görevlinin yer alacağı da belirtilmiştir. Başında uygulanmaya başlanan yönetmelikle oluşturulan bu kurullar hem anayasa hem de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırıdır. İHD Genel Merkezi olarak 12 Aralık 2020 tarihinde Danıştay'a gözlem ve sınıflandırma merkezleriyle hükümlülerin değerlendirilmesine dair yönetmelik hakkında yürütmenin durdurulması talebiyle açmış olduğumuz iptal davasına mahkeme tarafından henüz bir karar verilmediği kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Derneğimize idare ve gözlem kurulu kararlarıyla tahliyeleri engellenen mahpuslar, avukatlar ve aileleri tarafından çok yoğun başvurular yapılmaktadır. İHD olarak tespit edebildiğimiz kadarıyla ilgili yönetmeliğin uygulanmaya başlandığı 2021 yılından bu yana en az 313 mahpusun tahliyesi birden fazla kez 6'şar ay ve 3'er aylık periyotlarla engellenmiş, hatta bu mahpus grubunun içerisinde bulunan bazı mahpusların tahliyeleri engellenmeye devam edilmektedir. Yine tespit edebildiğimiz kadarıyla bu mahpuslardan 48'i bir ve birkaç kez infazı uzatma karar akabininde tahliye edilmiştir. Yine tahliyesi engellenen mahpusların 88'inin hasta mahpuslar listesinde olduğunu, 42'sinin ise ağır hasta mahpus statüsünde olduğunu vurgulamak isteriz. Hayrettin Yılmaz ne yazık ki hastalıklardan kaynaklı olarak hapishanede yaşamını yitirmiştir. Bu yönetmelik doğrultusunda kurulan kurullar kendilerini mahkeme yerine koyarak mahpuslar hakkında iyi halli olup olmadıklarına dair değerlendirmede bulunmakta.
Serbestlik hakkından yararlanıp yararlanmayacaklarına karar vermektedirler. Hapishane savcısı dışında edilemeyeceğine karar veren ve paralel birer mahkeme gibi hareket eden bu kurulların hukuki değildir. Çoğu mahpus hakkında tahliye tarihlerine kadar iyi halli iken tahliye tarihinden hemen önce yapılan değerlendirmelerde iyi halli değildir şeklinde karar verilerek kişi özgürlüğü ve güvenliği doğrudan etkileyen iyi halli kavramı bu haliyle hapishane yetkililerinin keyfi kararlarına bırakılmıştır durumdadır. Yayılmaktadır. İdare ve gözlem kurullarında görev alanlara yönetmelik gereği her toplantıda huzur hakkı ödendiği için yönetmelik değişikliğiyle beraber özellikle siyasi mahpusların tahliyeleri aylarca hatta yıllarca önlenmesinin nedenlerinden biri de ekonomik fayda olduğu şüphesi uyandırmaktadır. Ayrıca İdare ve Gözlem Kurulu'nun mahpuslarla ilgili değerlendirmelerde yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten önce aldıkları disiplin cezaları da gerekçe göstererek iyi olmadıklarına karar vermesi, geçmişe yürümesi yasağı ilkesine aykırıdır. Birinci ve ikinci maddesinde fıkrasında suçun işlendiği belirtilmektedir. Anayasanın 38. maddesi gereğince suç tarihinden sonra yürürlüğe giren aleyhe hükümler sanık hakkında uygulanamaz. Bu yasa hukuk devleti ilkesinin hayata geçiren ilkelerden bir tanesidir. Anayasada devletin hukuk devleti olarak nitelendirilmesine ve hukuk devletinin en temel ilkesinin güvencesinin kanunların geriye yürümezliği ilkesine olmasına rağmen yapılan değişiklikle olağanüstü dönemlerde bile karşılaşmadığımız şekilde mahpuslar için doğrudan kanunlar geriye yürütülmektedir. Anayasanın 38. ve Türk Ceza Kanunu 7. maddesinin emredici bir hükümdür ve tartışmaya açık değildir. Anayasa Mahkemesi yasaların geçmişe uygulanmaması ile ilgili olarak bir kararında hukuk devletinin sağlamakla yükümlü olduğu hukuk güvenliği kural olarak yasaların geriye yürütülmemesi gerekli kılar. Bu personelin çalışmalarına zorluk çıkarmamış olsa da kolaylaştırmaya yönelik gayreti de olmamıştır denilerek tahliyesi engellenmiştir. Elektrik ve suyu tasarruflu kullanıp kullanmamakla, kütüphaneden kitap almamak, psikoloğa çıkmamak gibi hukuken geçersiz ve soyut gerekçeler öne sürülerek mahpusların tahliyelerine engel olunmaktadır. Belirtilen bu gerekçelerin hukuk devleti iddiasında bulunan herhangi bir ülkede bir kişiye dışarıda ceza verilmesi imkansızken Türkiye'de mahpuslar açısından cezalandırma gerekçesi yapılabiliyor. Asıl olarak siyasi mahpuslar açısından bu kurulların mahpuslara pişmanlık dayatmaktadır ve mahpuslar kendisini mahkeme yerine koyan kurullar tarafından özgürlükleri ellerinden alınmaktadır.
Ayrıca mahpusların neredeyse tüm haklarının kullanımına bu kurullar karar vermekte ve genel olarak tüm haklarının çeşitli biçimlerde engellendiğini söylemek abartı olmayacaktır. Bu kurullar hukuk dışına çıkarak mahpusların koşullu salıverilme ve denetimli serbestlik haklarını engelleyerek ikinci bir cezalandırma yoluna gitmektedir. Kaldırmakta ve hem mahpusların hem de ailelerini olumsuz etkilemektedir. İnsan Hakları Derneği olarak mahpusların özgürlüğünü engelleyen idare ve gözlem kurullarının kaldırılmasını, tahliye şartları oluşan mahpusların bir an önce tahliye edilmesini talep ediyoruz. İHD Merkez Hapishaneleri Komisyonu. Teşekkür ederim.